İşgalin Kudüs'e etkisi, rakamlarla ve gerçeklerle 2020 yılı. 2020 yılı Siyonist işgalin Kudüs ve İslami kimliğine yönelik saldırısının tehlikeli bir şekilde artmasıyla Kudüs ve sakinleri için en acımasız yıllardan biri olarak hafızalara kazındı. Bu yıl öne çıkan olaylar, işgal hükümeti Kudüs'teki coğrafi genişlemesini artırmak için şehir topraklarının %9'unda yerleşimlerle çevrili olan Araplar için Kudüs'teki Yahudi varlığını %90'a çıkarmak amacıyla 20-30 planını yürürlüğe koydu. 2020 yılında işgalci ve Siyonist yerleşim birimi sayısını ikiye katlayan işgal rejimi, 2030 yılına kadar bu sayıyı 1 milyon 200 bin yerleşimciye çıkarmayı planlıyor. 2020 yılı boyunca işgal rejimi koronavirüse karşı uygulanması gerekli sağlık talimatlarına uymadıkları bahanesiyle Kudüslülere 9 milyon 780 bin şekel ve yaklaşık 3,5 milyon şekel ihlal uyguladı. 2020 yılında 817 Kudüslüye karşı tutuklama ve soruşturma işlemi yürütüldü, 463 ev basıldı. 142 kişi hakkında Mescid-i Aksa'dan uzaklaştırılma cezası uygulanırken 7 kişiye bu ceza birden fazla kez verildi. İslami vakıflara bağlı kadroların camide restorasyon çalışması 16 kez engellendi. Yerleşimci dernekleri ve işgal rejimi tarafından yapılan kazı ve çalışmalar sonucunda Eskişehir'de Babüs Silsile'de 15, Silvan'da 16 evde çatlaklar oluştu. 17 bin Kudüslü koronavirüs ve İsrail rejiminin acımasız uygulamaları sebebiyle işini kaybetti. %79,6'sı yoksulluk sınırının altında yaşayan Kudüslüler bu yılda artan ekonomik baskılar nedeniyle dükkanlarının kapatılmasıyla mücadele etti.